Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile yeni sezonumuzda 3. bölümde karşınızdayım.
Uçakta bayağı bir küfür edildi ama
Evet.
Yeni sezon derken.
hayırlısı.
İşte 6 ay önce ilk sezondu. Bu ikinci sezon Rüzgar.
Vay be.
Eskidik oğlum, eskidik.
Şu yeşilin üstüne toplansın herkes.
İndim.
Oğlum iki tane kar 98 yan yana duruyor orada.
Oğlum 3 kişi var. Onlar bizi vurur, benim zırhım yok.
Tamam, zırhın yoksa geri çık.
Çıkacağım.
Loot yap.
Bu oyun çok laglı ya.
Red kit yok.
Mekandaki tüm kitleri ben aldım ondan.
Yan binada sanki adam var.
Var var, her yerde adam var.
Kötü oynadım.
Dikkatli olun.
Düştü Mustafa.
Mustafa'yı nerede vurdun ki?
Karşı bina.
Lan o ne lan? Aa, Ebru'nun köpeği var.
Çatıya çıkan var.
Gördüm. O da beni gördü.
Çatıyı baydım galiba.
Çatı baydın mı?
Yok, baymamışım.
Yok ya, bayılmadı.
Safa abi.
Ölmeyi zannettim.
Bir dakika efendim.
Ebru'nun köpeği var.
Ya oğlum. Olabilir.
Burada şey var. Kar.
Karşı çatı.
I got supplies.
M24 gördüm, orada da var.
Marked a location.
Orta bina var Fatih.
Ya
Şurada gördüm.
Marked a location.
Kardo.
Gelin yaklaşalım ya.
Onu bana.
Aa, Ebru konuştu.
Yemedi. Bir sakin ol oğlum.
Bakın.
Bayan.
Ben kaçıyorum bu arada. Kaçtım.
Kadın.
Gençlik bitmiş ya.
Oynayalım.
<laughs> Erkek.
Şşş.
Koşuyorum.
Erkek.
Alamaz alamaz.
Aynı evdeler.
Pompalıyı nasıl oynayacağım, vuracağım nasıl izleyin.
Kitiniz var mı ya?
Gitme.
He.
Benim var.
Bıraktım buraya.
Alt katta.
Geliyorum.
Ben aldım o kiti. <laughs> Safa abi gel atayım.
Bekle, geliyorum. Canım az, ölebilirim. Denedi bana. Gel Rüzgar'cığım, atar mısınız acaba?
O hayırdır lan?
Aa, bomba attım yanlışlıkla.
Bir tane atar mısınız ayrına Rüzgar?
Pusuyorlar en az iki.
Tümünü bırakıyordum az kalsın.
Evet Rüzgar. Bugün gelir mi Rüzgar kargo?
Sisledim. Sisten oynarız.
Aşağı kattaydı en son. Çıktılar mı yukarı?
Bilmiyorum ki. Kontrol ederiz sonra. Dışarıda var bir tane.
Aşağı aşağı aşağı.
Lan Safa abi bana
Önümde AK varmış la.
Aa,
Aşağıda hemen. Atladım.
Benim canım az bu arada.
Safa abi oradan beni alsana.
Ben seni kurtardım Rüzgar.
başka?
Bir tane daha vardı.
Rüzgar verdiğin kit nasıl bereketsizse beddua ederek mi verdin lan?
Nerede? Dışarıda.
Bastığım gibi. Hayır bir de elimde M4 M24 kalmış. Ben de tarıyorum sanıyorum anasını.
Çatıdan mı ses alıyorum ben?
Kaldırmaya gitmiş olabilir belki ya.
Atarım bir tane daha.
Yo dışarıda.
Ay biri sürünüyor yukarıda.
O Fatih abinin kitiydi bu arada ha. Benim değil. Ben bilmem.
Sürünme sesi aldım. Yanlış mı aldım ben ya?
Yanlış ya. Dışarıda adam var. 3 seviye zırh var yukarıda.
Dışarıda var, dışarıda var.
Kadın.
Yok göstereyim.
Kaç tane kitim var la Rüzgar?
Şey mermisi olan var mı ya?
Marked a location.
Bakayım.
Vardı.
2.
I got supplies.
Bir tane at bakayım koçum.
Gel bakayım abi.
Gel bakayım. Gel bakayım abi.
Ha gördüm. Aa çatımıza atladılar. Ay üç kişi birden atladı.
Oğlum ne konuşamıyorum ya.
Oha.
Dikkat, dikkat, çatı çatı çatı.
Hangi çatı? Hangi çatı?
Evet evet çatıya atladılar.
En üst en üst.
Üç en az üçler. Ha.
Onlar hayırdır lan?
Şimdi onlara rahmet diliyorum.
Dikkat edin.
Atladı bir aşağı. Evet evet aşağı atladılar.
Beyler gelmesi lazım. Bakma ya.
Nerede nerede?
Burada burada.
Geliyorum geliyorum, bekle bekle.
Watch out.
Biri baygın var. Çok iyi.
Herkese yumruk anasını satayım. Kim bana küfür ettiyse
Terbiyesizler.
Sana çok küfür ettiler ya.
Helal be. Helal olsun.
Kaldırma da büyük ihtimal diğeri de.
Fatih ben seni kaldırmaya gideceğim.
seni kaldıralım.
Kaldırmada adam var bu arada.
Araba geldi.
Vosfort sonra kitim yok diyorsun. Kit var burada gör ben şimdi.
Hiç çatıda.
Oğlum.
Kaçma lan. Ya.
Şurada adam var.
Marked a location.
Beni kaldırmaya geçsene. Adam var.
Önde, öne gidiyorum. Yok olabilir orası ya.
Adam rüzgar gidiyor.
Ben neredeyim ben?
Rüzgar beni kaldırmaya gitsene.
Yönümü şaşırdım. Nerede adamlar?
<laughs> Sen de kaldırmaya git, kaldırmaya.
Rüzgar. Yeşile gitsene.
Nerede? Abi mikrofonu kapatsana.
Rüzgar 150 metre 85 yönünde ilerliyorsun.
Mikrofonu kapatsana.
Bir saniye.
Mikrofonunu kapatır mısın?
Oğlum kızla konuşuyoruz. Dur.
Önümde adam var bir dakika.
Kıza info veriyor. Uzak.
Tüh bu da direkt öldü.
Bu arada uzak oynuyorsun, öleceğim.
Geldim. Lan kaldıramıyorum ha.
I'm recalling a teammate.
Başardım ben.
Orası temiz değil mi? Çıkıyorum oradan.
Awesome. Thanks.
Çıktım oradan.
Daha aynı iki bölgede bir adam vardı.
Kastı burası. Ay burası fena kastı.
Bir buz bas.
Safa.
Efendim.
Burada adam varmış lan yine.
Sargı bezin varsa bana versene.
Adam mı var?
Abi bir ayak sesi var ama bot mu değilmiş o zaman.
Marked a location. Marked a location.
Geliyor musun Rüzgar yanıma?
Geliyorum ben arkandayım.
Oğlum burada adam var, vurulacağım.
Ya Safa abi mikrofon açıkken sesini kasarak konuşuyorsun.
Hepinizin var ya, hepinize mermi anasını satayım.
Ney? Oğlum.
Seni de alacağım. Bekle bekle.
Kasarak konuşacağız tabii, ne yapacağız? Ben bizimkilerin yanına gidiyorum anasını. Fatih Gil çok ayrı yerde oynuyor. Diyeceğim yo.
Arkandayım arkandayım.
Ben geliyorum ya, siz devam edin.
Fatih, tamam Fatih Rüzgar kulübenin oraya gel.
Vosfort.
Önünde adam var, dikkat et bak.
Vos
4 kişi bunlara.
Safa abi hiç şey olmaz.
Oğlum atacağım.
2 baygın yaptım.
Fazla uzaklaşma bu arada.
Tutuyor ama.
Al şu lanet olası ilk yardımını.
Nerede?
Düşürdüm adamı.
Çıkartmam oradan.
Al 3 tane 2 tane atıyorum.
Nerede?
Peki bot galiba.
Oğlum adam var diyorum sen.
Ben bunu istemiyordum ki, ben sargı bezi istiyordum.
Neyse. Ya sargı bezini ne yapacaksın? Al şeyi. Adama kit atıyorum, sargı bezi istiyor ya.
Nereye gidiyor?
Help!
Bizim adama yardıma gidin. Kiti boş verin.
Geldim geldim.
Bizim adamı.
Marked a location.
Burada en az 2'lere.
Gördüm gördüm. Hadi yürü.
Baygına koş.
Tamamdır.
Hatta 3'ler onlar. Baygına koştu.
Valla deneyeceğim.
Oğlum çok tuttum ya.
Alabilirsem. Aa gördüm.
Fatih koşuyorlar, vurursun bu arada.
Sakın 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 sakın.
Kanka AK var. Nasıl vurayım? <laughs> AK sekiyor.
1 7 M24.
Ben öldüm. Benim tutabilen var mı?
Rüzgar tutabilecek misin?
Safa gelsin.
Nerede?
Neyse salla boşver, ben geliyorum.
Tabii ikiniz de geliyorsunuz.
Oğlum benim yerimi niye şey yaptın? Gidiyordum ne güzel. Bu arada aşağımızda adam vardı.
Evet evet DP var. DP'li var.
Thank you.
Ki. O düşmedi mi de ya?
Sağ sol yapma lan.
Şu DP'li hep oynayın ya.
Aynen.
Marked a location.
Aldım onu. Aldım onu.
Ya bir sal dayı peşimi ya. Ha, kit kalmadı.
Ben tutacağım, siz alın.
Ben size dur dayı da.
Oo, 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 oo.
Beyler gösterme.
Biri bana gelme şansı var mı beyler?
Ben geleceğim. Sen sakin ol.
Oğlum kaç kez bayılacaksınız lan.
Safa kitin varsa kit sal.
Var 4 tane, 2 tane saldım.
Thank you.
Ah.
İnşallah ölmem.
Ben çıkamıyorum buradan yalnız bana yardım.
Tamam sen orada bekle.
Sen niye ağaca geçtin ki? Ağaca geçmişsen iyi.
Uy.
O ikili çeksenize.
<laughs> Oğlum artık öl artık yani.
Tamam.
Artık öl.
Bayılmaktan iki kurşun öldüm.
Şurada drop var.
Marked a
Aa gidiyor.
Seviyor bu hayatı.
location.
Bu adam beni nereden görüyor ya? Çok acayip abi.
Abi mermim bitmek üzere. 556.
Ben onlara gidiyorum ya.
Bekle geliyorum ben de.
Bunlardan biri. Karakter.
Koşuyor.
Ya bana yardım etsenize gideceğinize.
Oğlum sana kim sıkıyor? Bomboşsun.
Help!
Ya beni kim vurdu ya?
Hayır, ben çıktığım gibi vuruyor biri bana.
Bitirme. Safa bana acil gelmen lazım.
Ben Fatih'in yanındayım.
Şuradan gelmen lazım.
Watch out!
Bak dümdüz gelme. Oradan gelme. Oradan gelme.
Oy canıma bak.
Nerede geleyim?
Dolaşarak gel. Bak şu aralar var ya.
Watch out!
Buralardan gel. Hatta şuradan gel.
Watch out!
Ama hızlı gel.
Sen mermi almam lazım.
Öleceğim değilse. Geldin geldin. Katalak oldum yemin ediyorum şu hale bak. Bir de bana buz falan bırak.
Geldim geldim.
Ağrı kesici bırak lan.
Bir tane iki tane herkesin var. Birini saldım.
Alana girelim.
Ah. Büyük ihtimal alana düştüm.
Al ikisini de attım al al. Sen lazımsın.
Eyvallah.
Ben arabaya bineceğim ya. Arabaya binip gideceğim.
Git Fatih al.
Alma beni, alma beni. Yürü yürü yürü.
Biri bana sıkıyor. Biri bana ateş ediyor şuradan.
Gördüm adam vuracağım.
Tamam.
Safa beni almaya gelir misin?
Ona bir yumruk.
Oğlum oraya gelirsem ölürüm ben. Hiç boostum yok.
Gitme gitme rüzgarı sal. Ya üf.
Önümde adam var.
Kanka sık vur bir şeyler yap ona.
Öldüm herhalde.
Benim kit basmam gerekiyor.
Ben de basıyorum.
Ya üf öldüm ya.
Solumdaki var.
Aa,
Yazık be.
ben de öldüm. Alana giremeyeceğim.
Awesome.
Oğlum bunlar iki kişi oldu lan.
Bu niye ölmüyor lan?
Help!
Ya.
Help!
Ya ben nasıl öldüm ya?
Sen de mi öldün?
Ben nasıl öldüm anlamadım ki.
Yanınızda adam var mı? Benim var yanımda adam var mı?
Aa. Dolu dolu. 2-3 kişi var burada.
Aldı beni. Benim de kitim yok, öldüm bu arada.
Safa keşke beni almaya gelseydin orada.
Ölmedim ya. İki kişi var ama.
Ulan vurmuyordu zaten.
Rüzgar'cığım.
Saf.
Alan vurmuyor değil. Canım yarımdı ve boostum hiçbir şeyim kalmamış. Yani gelsem ben ölecektim.
Tam sargı bezin falan yok muydu?
Lan canım yok.
Yok hiçbir şeyim kalmadı oğlum. Fatih'le bölüştük.
Öleceğim.
Sen nasıl öldün? Direkt naglı mı öldün yoksa biri mi öldürdü seni?
Beni vallahi biri yatmış bir yere öldürdü, vurdu.
Evet.
Tamam işte bizi de öldürürdü mevzu o yani. Sen naglandıktan sonra biri vurduysa ben de vurdu yani mevzu o.
Ben laglanmadım.
Sen neye öldün oğlum?
Senin akladı.
Vurdular beni dedim ya.
E tam naglı demek düşmek demek, anladın mı?
Kitim yok. Bir dakika.
Anladım abi.
Bugün de PUBG günlükleri. <laughs>
Sağında ayak sesi var.
Laglanmak nasıl düşmek demek?
Oğlum kınak. Neyse.
Ya kınak, kınak.
Nak işte. Fatih.
Rüzgar'cığım knockout demek bayılmak demek, tamam mı?
Laglanmak diyorsun.
Yani Türkçedeki Türkçe karşılığı o.
Fatih. Öğret, öğret, öğret.
Sen knockout olduğun için
Oğlum bunlar niye bu kadar kötü oynuyor ya?
ne bileyim bize de anlatmıyor biz şeyden öldük ha.
Ben headshot yedim birinden.
Ben şeyliğimden öldüm ha. Eşekliğimden öldüm de.
Anlatamıyorsun ki sen. Neyse.
Al işte bak. Oğlum
Bir kilo kaldı.
naglanmak demek tamam düşmek demek diyorum. Sen ne anlıyorsun?
<laughs>
Safa abi sohbete yazar mısın Discord'daki?
Aldım.
Victory belongs to us.
Ne kadar sevindi ya.
Excellent work. Victory belongs to us.
O kadar sevindi ki anlatamam.
Neyse videoyu sonlandıralım lan, videoyu unuttuk.
Victory belongs to us.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katıl ve ayrıcalıklarına yer almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.